Herkese günaydınlar. Halil Recber piyasalardan. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi Euro dolar paritesi, dolar endeksi, dolar TL yorumuyla karşınızdayız. Önce dolarla başlıyoruz. Doların dünkü kapanışına baktığımızda ortalamaların altında, bugün önemli gün diyoruz. Bugünden itibaren ya hareket yukarı yönde tekrar 3.60'ların üzerine doğru başlayacak ya da burada biraz daha sıkışıp daha sonrasında yukarı gitmek isteyen bir tablo görebiliriz. Çünkü dünkü bahsetmiş olduğumuz Brezilya-Türkiye karşılaştırmasında gördüğünüz gibi bu hat artık çok önemli bir destek bölgesi. Yani gördüğünüz üzere 3.55'ler bizim için çok önemsediğimiz bir bölgeydi. Ve bu bölgenin aşağı yönde kırılmadığını şu an için görüyoruz. Tabii bugün kırılma ihtimali var. Tabii ki potansiyel olarak her zaman her yerde mutlaka yukarı veya aşağı kırılma, desteklerin kırılması, dirençlerin geçilmesi anlamında potansiyeller vardır ama bugün için gördüğümüz istek yukarı yönde olabilir ve 3.59'lara doğru bir atak söz konusu olabilir. Hemen buradan geçiyorum. 3.56.80 kapanışını giriyoruz. Girdik 3.56.80'in üzerinde. Bugün 3.57.10 üzerinde saatlik kapanışlarda biz 3.58.60 ve üzerini test eden bir hareket görebiliriz. Bu haftalıklar tarafında da 3.60 üzerinde kaldığımız için, pardon 3.56.60 üzerinde kaldığımız için 3.60'a doğru isteğin artabileceği bir hareket görebiliriz. Bugünkü kritik hedef, potansiyel hedef 3.58.70, 3.58.60. Bu bölgeyi günün ilerleyen saatlerinde test edebilecek bir hareket görebiliriz. Hemen ben buradan Euro dolar paritesine dönüyorum. Euro dolar paritesine baktığımızda ortalamaların altında ama yine de bizim bahsetmiş olduğumuz iki gündür gelen satış ortalamaların altında bir satış getirse de tablomuza baktığımızda Euro dolar paritesinde 1.14.30'un önemli direnç olduğunu zaten sık sık bahsediyoruz. 1.13.70'in potansiyel hedef olduğunu, buranın kırılması halinde güçlü bir aşağı düzeltme hareketinin başlayacağından bahsediyoruz. Şu an için Euro dolar paritesinde de benzer hareket devam ediyor. 1.14.30 üzerinde kapatmadığı müddetçe biz aşağıyı test eden bir hareket görmeye devam edeceğiz. Tabii dolar endeksi açısından bir değerlendirme yapacak olursak dolar endeksinin şu an için biraz daha zayıf seyrettiğini ama bu bölgede bir toparlanma isteğinin olabileceğini söyleyebiliriz. Böyle bir durumda uyum uyumsuzluk var mı diyecek olursak evet, pozitif uyumsuzluk olduğunu görüyoruz. Yani fiyatlar aşağıya gelirken hemen onu da bir işaret edelim arkadaşlar. Fiyatlar aşağıya gelirken eğer takılmadıysa ekranımız, evet. Fiyatlar aşağıya gelirken göstergelerin gördüğünüz gibi HDTR'nin özellikle bu noktada hemen alıyoruz.
Aşağı yönlü. Yani bu bölgenin dip kabul edilebileceği aralıklardayız. Gün içinde tabii yorumlarımız devam edecek ama hemen ben buradan GBP USD yani sterlin dolar paritesi yorumuna geçmek istiyorum. Çünkü sterlin dolarda daha önce de bahsetmiş olduğumuz düzeltme bitiyor. Kırılma yukarı yönde başlayıp 30'lara gidebilecek bir hareket ihtimalinden bahsetmiştik. Dün gerek euro dolar paritesinde yapmış olduğumuz iki satışın ortalama 40 pipse yakın neredeyse kar marjından, sterlin dolarda aynı şekilde dünkü oluşan bant aralığının neredeyse %50'lik kısmının kar marjı olarak düştüğümüzden gün içi seans odasını çok paylaşmadık sizlerle ama herkese açık olarak paylaşmadık ama sonuçta hedefimizi yakalamış olduk. Gayet olumlu, gayet iyi gittiğini söyleyebiliriz. 1.29.40 kapanışını sterlin dolarda şöyle aldığımızda 1.29.40'ın üzerinde 1.29.80 potansiyel bir hedef. Bugün şu an için bu noktada baktığımızda 1.29.60'lar görülmüş durumda. En azından önemli destek 65 görülmüş. Önemli destek şu an için pivot bölgesi. Yani 1.29.40 bu seviye üzerinde kaldığı müddetçe biz yukarı isteğin ulaşabileceğini, 1.30-60'lara doğru gidebileceğini daha önce de bahsetmiştik. Şu an için bu hareketin devamını görüyoruz. Hemen buradan WTI petrole dönmek istiyorum. Çünkü dün WTI petrolde neredeyse 60 pipslik bir hareket yakaladık ki bu gerçekten önemliydi. İlk etapta olumlu bir süreçten bahsetmeye çalışmıştık. Ortalamaların altında 45'in çok önemli destek olduğundan bahsetmiştik ki zaten dün itibariyle burası görüldü ve 46'ya doğru giden bir hareket gördük. Hatta 46-120 üzerinde kapanan bir hareketti bu. Ve 46 bölgesinin üzerinde ikinci hedefimizin 47 olduğunu dünkü 45 yorumlarımız içinde bahsetmiştik. Seans odasında da paylaşmıştık. Dolayısıyla hemen hemen hangi enstrüman olursa olsun arkadaşlar bu önemli bir nokta. Eğer oraya odaklanırsanız ve böyle bir tablonuz varsa her gün çok rahat bu piyasada para kazanabilirsiniz. Tabii ki risk yönetimi diyoruz. Risk yönetimi her şeyden önce. Şimdi Forex'in riskli olduğundan bahsediliyor. Hisse senetleri, endeksler, bu piyasaların hepsi riskli. Eğer risk kontrolü yapmadığınız takdirde bu piyasalarda her zaman kaybetme olasılığınız var. Ama risk yönetimi yapıp belli bir disiplin içinde, belli sistemler içinde ve bu işin toplamında da sabır dediğimiz, yani pozisyonun kriterleriniz ayağınıza geldiği takdirde, kriterleriniz oluşmaya başladığı takdirde para kazanabileceğinizi söyleyebiliriz. Artı kendinizi hiçbir zaman için işlem yapmaya zorlamayın. İşlem yapmaya zorlamak, işlem yapacağım beklentisiyle hareket etmek her zaman yanıltır. Önemli olan pozisyonun ayağınıza gelmesi. Onun için görüyorsunuz biz gün içinde sizlerle paylaşmış olduğumuz, yaptığımız işlemleri de bu noktada paylaşıyoruz zaten. Hedeflerimizi yorumluyoruz. Evet, 46 şu an için önemli bir destek. 46 700, 45 900 de ikinci destek olarak izlenebilir. Potansiyel hedefimiz dediğimiz gibi 45 870 üzerine attığımız için 46 970 yani 47'lere doğru gitme isteği için olacak. 46 530 üzerindeki her harekette 47 yüzleri konuşuyor olacağız.
Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Birazdan altın, gram altın yorumuyla karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle.